Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yani her yeni PUBG videosunda daha farklı bir elbiseyle ve güzel şeylerle karşınıza çıkıyorum. Öbüründe M24 vardı herhalde sanırım. Şimdi Kar 98 skinim var, işte UMP var falan var, fistanı var. Bu kıyafeti çıkardım fakat bu süreli. Bir dakika, süresiz size göstereyim. Benim iki tane elbisem vardı. Şimdi <laughs> birazcık şey yaptık. Arkadaşlar şunu çok sevdim. Bunun süresi bitince bunu giyeceğim. Evet. Bunu da zaten herkesin ortasında. Neyse. Toplam arkadaşlar yalana gerek yok. 3 tane video çektim. İnternet böyle görüyorsunuz. 3 tane video çektim. 3'ü de berbattı. Tekrar oynayacağım. Neyse hemen videoya geçelim. Neyse oradan oraya da atamam. Tolga atamam. Şimdi artistleme gerek yok. AKM mi o? Al AKM'yi hocam. Al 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 al. Neyse hocam ben şuraları bir lootlayayım. Lan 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 lan. Ay tamam, bir an öldüm <laughs> zannettim. Yüksekten düşerek öldü falan hani. Ayak sesi mi o? Gel. Nereden geliyor? Hocam girdi bunlar. Bir kişi daha var. He, arkamdan mı pushlayacaksın? Gel. Öyle kolay değil kardeşim. Öyle kolay değil. Hemen bu lootla lan, daha neyi bekliyorsun? Heh. Gideyim hocam, şu canımı bir tazeleyeyim. Çık lan. Heh, şöyle yat. Of, güzeldi. Güzeldi. Hemen devam ediyoruz. Biri mi geliyor? Ne yapıyor? Ne oluyor? Hocam kımıl kımıl buralar. Geldi. İşte böyle alırlar adamı. Böyle kımıl kımıl olmayacağım. Bakalım karşımıza kimler gelecek. 26 kişi kaldı. 25 pardon. Biri benim. <laughs> Bizden böyle pussak ya. Ay. Hocam korktum hocam. Ne yapıyorsun ya? Bakmıyordum ben sana. Seni şununla öldüreceğim kardeşim. Geri zekalı. Korkuttun beni. Bas canı bas. Bir de ilaç içelim. Üstüne üstüne sıkacağım. Başka çare yok. Bak işte adamları göremiyorum ben, anladın mı?
Öyle kolay değil kanka. Yalnız bu tek kişi değil sanırım. Biri daha var. Oo, her şeyi de sen almışsın kanka. Bunu alalım M416. Heh. Geliyor musun? Üstüme mi puşluyorsun? Gel. Gel kanka, sıkıntı değil. Gel bak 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 nasıl geliyor bak. Arkadaşlar video buraya kadar, internet gitti. Ya maçın ortasındaydım ya. Neyse arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Görüşürüz. Başka videoda görüşmek üzere.